Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
İngiltere Premier Lig'de, ligin orta halli ekiplerinden Fulham ile ligin dibine demir atan Sheffield United karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Fulham, deplasman ekibi Sheffield United'ı ağırlıyor. Ev sahibi Fulham şu ana kadar iyi bir oyun oynadı ve keyif verdi. Deplasman ekibi Sheffield United ise çok zayıf göründü şu ana kadar ve sadece bir puan toplayabildi ve bu deplasmanda da işi çok zor olacak. Ev sahibi Fulham'ın, taraftarının da desteğiyle hiç zorlanmadan galibiyete uzanacağını düşünüyorum. Tahmin M S bir oran bir nokta kırk üç.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.